Merhabalar arkadaşlar.
Baba baba.
Bugün sizlerle birlikte Emel teyzeme makyaj ve saçını yapıyoruz.
Bravo. Şık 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 şık.
Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım.
Acaba nasıl bir saç, nasıl bir makyaj yapacak bu çocuklar Emel'e?
Sana değil.
Hadi bakalım.
Bakın arkadaşlar, burada bir sürü tokam var.
Evet, tokalarımız burada. Birazdan hepsi benim kafamda olacak birazdan hepsi,
Önce toka mı takacaklar?
Evet, hiç saçında boşluk bile olmayacak.
değil mi?
Oo. Hadi bakalım. Hadi başlayın bakalım nasıl tokalar takacaksınız?
Hadi başlayın. Çok heyecanlıyım.
Başlıyoruz.
En son aynaya bakacağım. Bakalım nasıl olacak.
Evet, bugün çocuklar Emel'i süslüyorlar.
Metehan hadi.
Ay. Öncelikle bir tane saç takmakla başladılar. <gasps> Kırmızı bir toka geldi Metehan'dan.
Kırmızı en sevdiğim. Pembeyi de çok seviyorum.
Bravo.
Yardımcı olayım mı?
Masaldan bir tane daha saç geldi.
Yardımcı olayım mı? O oldu.
Ay.
<laughs> Bir daha.
<laughs>
Bilezik. Bilezik Emel teyze.
Olur tabii ki, en sevdiğim. Hı.
Oo, bileklik de taktılar.
Hı. Ver.
Geliyor. Bir tane daha toka geliyor.
Bu ne?
Geldi.
Bu ne?
<laughs> Boynuzu.
Ama çok bastırıyorsunuz.
Ya çok komik.
Bir şey düşecek şu. Ah!
<laughs>
Boynuzlu da.
Bu ne? Takamamışsın tekrar.
Of, garibim.
Geliyor bir tane daha.
Başı deliniyor.
Bir tane daha geliyor.
Ay.
<laughs> Ya bir şey söyleyeyim. Biraz koordineli çalışın. Eşit mi takıyorsunuz? Renkler nasıl?
Gayet eşit, gayet eşit.
Düzenli mi?
Hiç karışma çocukların işine.
Çok güzel, eminim.
Biz şu an kuaför sanıyoruz.
Ama saçımın arkası gözükmüyor. Şuradaki boşlukları da doldurun. Tokalar bitmesin. Ben rengarenk seviyorum.
Emel teyze tokalar zaten renk.
Ben de.
Ama biz arkayı görmüyoruz ki. Arkadaşlar da arkayı görmüyor. Ön tarafı mı yapsanız biraz?
Şöyle.
<laughs>
<laughs> Evet. Rengarenk oldum.
Emel teyze tam bir bar.
Oo, taç bile geldi.
Ay taç taç.
Metehan sen yana yana yana.
Kenara.
Pembe taç.
Emel teyze kolye.
Ay taç.
Kolye.
Çok güzel oldu.
Bravo.
Taç ancak bu kadar güzel taç.
Emel teyze kolyeni tak.
Gerçekten çok güzel oldu.
Kolyeni tak Emel teyze.
Ay muhteşem. Ben hani niye ben takıyorum?
Sen takacaksın.
Hani siz beni süsleyecektiniz?
Süslüyoruz zaten.
Ay bunun çok güzel olduğuna eminim. Masal çekme saçımı.
<laughs> Öyle yapıyorum.
Saçımı çekiyorsunuz ama.
Aa, bunu Arkadaşlar bunu takamadım.
Ay çok güzel oldu. Ama ben şurada boşluk var Masal. Metehan, Metehan, o efsane. Bakalım daha var tokalar bitmedi.
<laughs> Sıdıka evet.
Sıdıka kim anne?
Siz bilmezsiniz anneciğim.
Benim çok eski bir arkadaşı.
Çok eskiden bir dizi vardı. Orada vardı Sıdıka. Hatırlıyor musun Emel? Kız Sıdıka.
Bana benziyor. Bunu da ben takabilir miyim kendime? Bu benim en sevdiğim toka. Ama gözükmüyor.
Metehan şöyle yan taraftan takar mısın anneciğim?
Metehan buraya gel anneciğim.
Senin de yüzünü görelim.
Ah!
Evet arkadaşlar seni de görsün.
<laughs> Ne kadar da narin takıyorlar. Ne kadar da narin.
Ne kadar yakıştı bu tokaların hepsi. Güler yüzlü tokalar, boncuklu tokalar, kırmızı, pembe, mavi. Ne ararsanız var.
La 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 la.
<laughs> Bilezik bir tane daha.
Bu kolumu alayım lütfen. Harika.
Harika. <laughs> O ne? Bir şey daha geliyor.
Bakayım, bakayım.
Unicornlu mu?
Evet. Değil mi?
Evet unicornlu.
Arkadaş. Ah, ama arkama takmayacaktık.
Ama Metehan, Metehan ya. Evet işte bu.
<laughs>
<laughs>
Bitti. Bitti.
Bitirdiler.
3-4 tane kaldı.
Tamam.
Bunu da burama takayım.
Hadi tak.
Ya.
Tokaya bak ben.
<laughs>
Bu ne? Burada bir şey var.
Emel teyze.
Bir şey söyleyeceğim.
Şuran yara.
Ay.
Şuran yaraymış.
Bir şey söyleyeceğim.
Yara bandı.
Yara bandı mı?
Evet.
Yara yoktu kafamda. Şakacıktan mı?
Evet.
Tamam. Metehan şöyle gel anneciğim. Şöyle gel. Aferin benim oğluma. <laughs> Biraz fazla çekmiş. Bir şey söyleyeceğim ya. Saçlarıma tamam toka taktık. Peki sonra makyaj yapacak mısınız bana?
Evet yapacağım.
Bir şey diyeceğim. Bence senin bu halinin makyaj videosu bir sonraki video olarak gelsin.
Hayır.
Tamam, biz şimdi part 2 olarak makyaj videosunu getiriyoruz. Bay bay.
Bay bay yapalım mı? Bay bay
Bye bye.
Part 2 makyaj videosu olacak.
yapalım.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Şimdi.